Ahmet Konanç var gibi görüyoruz biz. Lütfen yani. Bütün ayarlarımızı bozdun.
Yorum yapmıyorum abi. Ayarlarım zaten bozuktu. Harbiden bozdum yani ayarlarımı.
<laughs> Ersan Parlak, Musa abi seni seviyoruz kızma bana demiş. 22 lira göndermiş. Musa abi yayını protesto ettiği gibi oyuncularımızı da protesto ediyor. Avşa yaramamış sanırım. Bir de Musa abi ben varım diye sticker gönderiyorlar diyor. Geçenki yayında Eyüp abi sen yoktun gönderen yok demiş. Ya işte.
Denk geliyor. Akşam bak bakalım sticker yığılması olacak. Bu gece sticker yığılması olacak o zaman. Öyle diyeyim ben de.
Peki bir arkadaş da demiş ki haber yok. O yüzden yayından çıkıyorum. Haber var, veriyoruz işte haber. Neredeydi o arkadaşı bulalım. Neyse herhalde kaçırdım. Haberleri veriyoruz. Ama Musa Yıldız biraz bizim sinirlerimizle oynadı. Biz de birazcık Musa Yıldız'a takılıyoruz yani. Şimdi Musa, Antonio tamam mı? Bir. Erden Timur biliyorsun İngiltere'ye gitti. İkincisi Kamada ki beni çok heyecanlandırıyor şu an Kamada. 10 numara için. Üçüncüsü Angelino'da bir gelişme yaşandı. Dördüncüsü de B planı Ndombele dedik. Neden Ndombele Galatasaray için cazip oldu? Onu anlatacağız şimdi Musa hazırsak. Bir, Aslan'dan ikinci İngiltere seferi. Arkadaşlar Aslan yani Galatasaray İngiltere'de bir Milot Rashica'yı bitirecek. Bak lütfen. İki, Michail Antonio ile görüşecek. Üç, Nuno Tavares'le görüşecek. Dört, Sacha Boey ve Victor Nelsson'ın satışlarıyla ilgili görüşmeler olacak. 5, Chelsea'de David Datro Fofana, Aubameyang şartları, koşulları öğrenilecek. Hatta Günay Sentürk'e göre Pulisic sorulacak ama Pulisic Milan'a gitmiş diyorlar. Galatasaray burada, daha doğrusu Erden Timur burada 7-8 futbolcuyla konuşacak. Durum bu. Bence Musa özellikle de şey konusunda ciddi gelişme bekliyorum ben Musa. Nedir o? Milot Rashica transferini bitirmemiz noktasında çok ciddi gelişme bekliyorum. Gelen yok haftalardır aynı haberleri veriyor Eyüp abi, ne yapsın? Ben arkadaşlar Galatasaray kulübüne yakın güvendiğim büyüklerimden, çoğu benden büyük insan çünkü, eski yöneticilerimizden, artı güvendiğim yine birkaç menajer arkadaşımdan, dostumdan aldığım bilgileri aktarıyorum sizlere. Bana Galatasaray 8 tane transfer yaptı da ben bunları size anlatmadım diye Galatasaray şu an Paredes'i bitirmeye çalışıyor. Bir yandan Ndombele seçeneği oluştu falan filan. Ne yaşanıyorsa onları anlatıyorum size. Yagon mantık olarak haklı olabilir, gerçekleri tarih yazar demiş. Ve 2 euro göndermiş Musa.
Yine Erkan her yayınımıza destek oluyor Musa. 6 euro süper sticker göndermiş. Sevgili Erkan kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Christiansen var sol bek. Onunla da ilgili Galatasaray görüşebilir. Onu da söyleyelim. Armageddon Ndombele istemem, sorun çıkarır Ndombele. Bir yedek kalsın bakın, o zaman Paredes'i mumla arayacağız. Umarım Ndombele gelmez demiş Musa. Bunu belirtmiş. Şimdi İngiltere seferinde görüşülecek futbolcuları saydık. Geldik buraya Musa. Özellikle Michail Antonio'ya ve yok önce Kamada'yı konuşalım. Kamada Musa, şimdi biz Mata'yla yolları ayrıldık. Mata Mertens'in backup'ıydı. Yani Mata Mertens 10 numaraya götürecekti. Şimdi Mata'nın yerine futbolcu bakıyoruz. Ve Kamada da gelirse biz şöyle oluruz Musa. Kamada'yla başlarız 70'e kadar Kamada oynar. 70'ten sonra Mertens girer. Yani bu ikisi 10 numarayı götürürler. Galatasaray'ın da teklifi Kamada'ya 4 milyon euro imza parası, 3 milyon garanti ücret yıllık artı 1 milyon euroyu bulan bonuslar. Ve Musa, Kamada çok bizim için elzem bir futbolcu. Veya Kamada tarzı bir futbolcu. Neden diyeceksin? Bak, Torreira defansı mükemmel ama ofansı sıkıntılı. Oliveira istikrarsız. Paredes veya Ndombele, bu iki futbolcu da bir 10 numara yeteneğine sahip değiller. Bu bağlamda Kamada bizim için çok değerli bir futbolcu Musa.
Evet. Yani ben de izledim. Videolarını izledim. Net bir şekilde ön tarafta yaptıkları, bir de artı gol katkısının çok muazzam olması Galatasaray'ın gücüne güç katacaktır. Bir de Galatasaray'ın oyun planı iki tane 8'de oynamak, yani 2-6-8 oynayabilecek oyuncuyla oynamak oradaki Kamada'nın yükünü hafifletecektir. Kamada'nın da biraz da böyle defansif yönü de olması bence artı olarak gözüküyor. Yani ben izlediğimde her defasında inşallah anlaşmaya olur diye düşünüyorum. Çok beğendim. Hayırlısı olsun abi. Olursa süper olur Galatasaray.
Umpa Lumpa son dakika dün gece saatlerinde Galatasaraylı holding sahibi Musa Yıldız'ın özel ilişkilerini kullanarak Kamada transferini oyuncunun ailesini ikna etmek için Japonya'ya uçtuğu bilgisi geldi. <laughs> İlke Köksal son dakika bir değişiklik olmaz ise Galatasaray Hull City karşısına şöyle bir 11 ile çıkmaya hazırlanıyor. Batuhan, Dubois, Emin, Kaan, Kazımcan, Torreira, Berkan, Yunus, Morutan, Mertens, Barış. Cicaldau da olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal. Cicaldau da olacak. <clears throat> Eyüp abi, Kamada'ya 6 vermektense Talisca'yı alsak daha iyi değil mi?
Abi,
O 5 istiyor. Kamada'ya 6 vermiyoruz ki zaten. Arkadaşlar. Kamada'ya biz 6 vermiyoruz.
Harun Çalışkan Kamada'yı alırsak çok iyi olur demiş. Evet, yayın yine 600'leri geçti Musa. İzleyen herkese teşekkürlerimizi sunalım ama birer tane beğeni isteyelim. Like isteyelim.
Ben de espri yapayım.
Biraz.
Sana rağmen 600'leri geçti. Diyeyim.
Evet, devam edelim Musa. Kamada'yı anlattık. Galatasaray'la ilgili gelişmeyi anlattık. Burada da keşke Daichi Kamada olsa demiş Okan Hoca. Galatasaray için son olarak gündeme Japon 10 numara Daichi Kamada girdi. Geçen sezon Eintracht Frankfurt'ta forma giyen 26 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi sona erdi. Daha önce 27 milyon euro değer biçilen Kamada'nın talipleri de çok. Okan Buruk Kamada'yı Türkiye'ye getirmek zor. Çok önemli takımlar istiyor. Zor bir operasyon. Kamada'nın anlaşacağı yerler vardı ama henüz imza atmadı diyerek ilgisini gösterdi. Kamada geçen sezon Frankfurt'ta 47 maça çıktı. 16 gol atıp 6 asist yaptı. Neredeyse Musa santrafor kadar gol atmış.
Yani diyorum ya, hem gol katkısı da çok fazla bir şekilde var hem de asist katkısı da çok iyi. Ayrıyetten de oyun içindeki rolü de çok iyi. Yani defansa da gelip yardım ediyor. Hani böyle tipik 10 numaralardan değil, geriye de dönüp desteğini de yapan bir 10 numara. Ama da aradaki mesela Oliveira Mertens karışımının iki tık iyisi. Hem ofansı iyi yapıyor hem defansı iyi yapıyor. Oliveira Mertens'in iki tık iyisi. Karışımının.
Berk Akgün abi Kamada'ya imza attırıp bir sene oynatsak 30 milyon euroya satarız demiş Musa. Yagon Kamada etkili oyuncu ama Galatasaray'a uymaz demiş. Neden uymaz yazar mısın sevgili kardeşim? Yani senin negatif gördüğüm noktası nedir yazarsan çok çok sevinirim. Armageddon, Muslera, Boy, Nelson, Abdülkerim, Angelino Torreira, Paredes, Kamada, Rashica, Kerem, Icardi off demiş. Müthiş kadro zaten. Müthiş kadro. Japon futbolcu bize uyar diye bir mesaj var. Mapole 58'den Musa. İsetli, Burak Elmas olmadı. Sinyor Terim'in istediklerini kripto fenerlilik yapmayın demiş. Ne demek istemiş anlamadık. Bizle ilgili bir şey değil. Kamada boyu uzun 1.84 diye bir mesaj gelmiş arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ve Musa Antonio'ya geçelim. Michail Antonio.
Galatasaray'a uyabilecek bir profil. Dış basında çıktı ilk olarak. Sonra Luka Jovic'le beraber Galatasaray'ın ciddi ciddi Musa ilişki geliştirdiği santraforlardan biri. Okan Buruk'un talebiyle harekete geçen Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur Londra'ya gitti. West Ham United'ın 33 yaşındaki forveti Michail Antonio için pazarlıklar başladı. Yine burada da Antonio operasyonu denmiş. Antonio Musa Galatasaray'ın alabileceği noktada bir santrafor. Ama Okan Hoca tam anlamıyla karar vermiş midir? Ben orada tereddütlüyüm. Mutlaka daha iyilerine bakıyordur.
Yani oyuncu net bir şekilde onu da izledim. Forvet anlamında çok iyi bir oyuncu. Yani ön tarafta baskı, topu arkası dönük de oynayabiliyor, önü dönük de oynayabiliyor. Net bir şekilde Galatasaray değerlendirebilir ama
Hem sırtı dönük top kontrolü, top dağıtımı var. Doğru. Yani bir Aboubakar değil ama pasör özellikleri var. Hem de zaten kaleye döndüğünde bitiriciliği çok yüksek bir oyuncu. Ama birinci santrafor değil arkadaşlar. Icardi'nin yanında diye düşünün yani.
evet.
Öyle düşünün.
Tam da ben bunu söyleyecektim. Yani birinci santrafor olarak düşünmüyorsun böyle bir oyuncu. Bu da çok artı bir şey yani.
Evet arkadaşlar, Michail Antonio Galatasaray'daki opsiyonlardan biri. Şimdi Yagon bizi izliyor. Yine Yagon gibi bizim Almanya'daki arkadaşlarımızdan biri. Sevgili Mustafa Demersiz. Hoffenheim'dan bir yetkiliyle yazıştı. Sonra da bunu Twitter'dan paylaştı. Hoffenheim tarafı Galatasaray Angelino ile anlaştı diyor. İnşallah doğrudur diye tweet atmışım. Musa, Angelino, Nuno Tavares, Okan Buruk'un sol bekte listede en üst sıraya yazdığı iki isim. Olursa muazzam iş olur. Yani şu anda Galatasaray hala da Angelino için çalışma yapıyor. Ama Angelino'nun istediği para biraz yüksek. Sen ister misin Angelino'yu?
Evet, yani zaten biz bunu transfer döneminin başladığından beridir konuşuyoruz. Net bir şekilde istatistik anlamında Galatasaray'a katkı sağlayabilecek oyuncular Angelino ve Tavares. Birinci sırada Angelino, ikinci sırada Tavares olduğunu düşünüyorum. İleriye dönük olarak da aynı düşüncedeyim. Yani sonrasında değerlendirmek adına da aynı düşüncedeyim. Ama yani zor bir transfer. Yani net bir şekilde adam gözde oyuncular içerisinde gösterilen oyuncu. Yani alabilirsek bence muazzam olur. Bakın önceden nelere gidiyorduk? Bu tarzda son futbol hayatı bitmek üzere olan oyunculara gidiyorduk. Şimdi öyle oyunculara gitmiyoruz. Yani oyun kariyerinin başlangıcında kariyer planlamasını yapan oyunculara gidiyoruz.
Erkan Ozi, Erden Timur'a güveniyoruz. En iyisini getirecektir. Düzgün Baba, Musa abi şimdi Van Aanholt'u ister demiş. Harun Çalışkan el yükseltmiş. Musa abi Tarık Çamdal'ı ister şimdi demiş. Tarık Çamdal'la Şampiyonlar Ligi hayali kurar Musa Yıldız. Ucuz olduğu için.
Sen ya böyle konuşunca arkadaşların da böyle harbiden arkadaşlar Eyüp Yıldız'ı izleyen arkadaşlar, özellikle Eyüp Yıldız'ın yorumlarını farklı gören arkadaşlar. İnşallah böyle güne bir şeyler kullanarak başlamıyorsunuzdur yani. Ben öyle bir şey mi dedim? Ya cidden
Galatasaray'ın yeni hedefi Tanguy Ndombele. Deme potansiyelin var ama senin bunları.
Tamam abi, tamam.
Bize Taylan Antalyalı övdün. Milot Rashica yerine
Ölmedim. Bak abi. Neyse. Devam edelim abi.
gideceğim ya. Taylan'ı takımda tutmak lazım dedim mi?
Dedim. Peki. Ben sezon içerisinde gösteririm, anlatırım, hatırlatırım sana bunları hepsini.
<laughs> Ya bir de şu var. Bak diyorlar ki Musa abi seni seviyoruz, takılıyoruz, kızma bize. Ya bir kere bu senin inanılmaz bir viralin oldu, tamam mı? Bırak ya.
Hayır hayır.
Tanguy
Ben gayet mutluyum, keyifliyim. Arkadaşlardan keyif alıyoruz, mutluyuz ya. Arkadaşlar gerçekten böyle kızdığımı mı düşünüyorsunuz gerçekten yani? Hani yok, onlar bana takılıyor, ben de onlara takılıyorum. Ben de onlara aynı şeyi söylüyorum. Taylan'ı bugün çöp diyeceksiniz, yarın mükemmel diyeceksiniz. Ben de bunu o bak arkadaşlar böyleymiş, şöyleymiş mi diyeceğiz. Yani sizler bizi nasıl eleştiriyorsunuz? Ben de sizleri eleştiriyorum. Ben Eyüp Yıldız gibi değilim. Ben söylenmiş lafın arkasından devam eden, giden adamım.
bak demiş ki Vedat Ruhum Galatasaray Scout ekibine Musa Yıldız dahil edilsin demiş. Şimdi Emre Utkucan biliyorsunuz bizim scout ekibimizde. Musa Yıldız arıyor Emre Utkucan'ı. Dıt dıt telefon çalıyor. Şimdi Emre Utkucan açıyor. Tamam mı? Şimdi Musa Yıldız bu canlandırmayı yapmayacağı için iki tarafı da ben canlandıracağım. Tamam mı arkadaşlar? Efendim Musa. Emre Utkucan açtı telefonu. Efendim Musa. Abi çok önemli bir yetenek keşfettim. Kim? Tarık Çamdal abi. Tam bizlik bir oyuncu. Piyasası da çok iyi. Ayrıca Beşiktaş'ın kullanamadığı Dele Alli'yi de mutlaka ve mutlaka değerlendirmemiz lazım. Artı inanılmaz bir sol bek buldum. Umut Meraş. Bunlar kimsenin bilmediği futbolcular. Dıt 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 telefon kapandı.
<laughs>
Kendi abi kendi şey yapıyor, kendi söylüyor. Kendi yapıyor, kendi söylüyor. Ben de Eyüp Yıldız Icardi 30 milyon. Getir getir abi, getir getir. Tamam abi. Ne yapayım? Halk bunu istiyor. Ben Icardi'yi popoluyum. Değil mi? 40 milyon verelim diyelim. Vatan millet Sakarya'ya bağlayayım. Rating toplayalım yani. Doğru diyorsun abi. Doğru diyorsun.
Hasan Erdoğan, iyi yayınlar. Can Çobanoğlu'nu bir yayına davet etseniz olmaz mı? Olur. Can abiyle düzenli görüşüyoruz zaten. Bazı şeyleri Can abiye soruyorum arkadaşlar. Galatasaray'ın yeni hedefi Tanguy Ndombele. Ndombele'yi de atalım. Yani anlatalım. Sonra yayınımızı toparlayacağız. Arkadaşlar, Paredes'in isteklerine karşı tam anlamıyla yarı yarıya, hatta belki 3'te 1 daha ucuz bir Ndombele seçeneği var. Ndombele'yi Galatasaray Musa kiralama bedeli olmadan, hiçbir bedel ödemeden kiralamak istiyor ve Ndombele'ye de vereceği para 2-2,5 milyon euro arası. Yani Paredes'e baktığında 5 milyon bonservis diyorlar. 5 artı 4 9 milyon euroluk bir maliyet varken Ndombele'yi alırsan 2,5 milyon euroluk bir maliyet ortaya çıkıyor. Ne dersin?
Hemen Ndombele'ye döndüm bak mesela. Bu beni ikna etti mesela. Ben biraz ucuzcuyum ya. Yani az Galatasaray'ın kasasından az para çıkıyorsa ben hemen Ndombele'ye döndüm. Ne diyeyim abi, Allah dedim yani. 2,5 milyon eurodan bahsediyorsun.
Bak Musa abi sen de Nwakaeme'den vur demiş. Ben Nwakaeme Galatasaray'da dedim ya, sen de bunu hatırlatabilirsin. Bak abi Nwakaeme ne oldu demişler.
Ya yok. Benim öyle bir mizacım yok arkadaşlar. Ben sadece şunu söylüyorum. Bugün iyi dediğinize yarın kötü deme ihtimaliniz var. Ona göre değerlendirin.
Peki arkadaşlar, yayını bitiriyoruz. Bugün böyle bir yayın oldu. Musa Yıldız böyle bir agresifti. Bilemedik yani. Ama tabii bunu şeye çevirdik. Pozitif enerjiye çevirdik. Hepinize teşekkür ediyoruz. TikTok yapıyor muyuz Musa Bey?
Tabii ki bekliyoruz sizi orada.
Evet, şimdi TikTok'a geçiyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Kapitalist sistemle halkın TikTok'u olacak. Oraya bekleriz yani.
Bir dakika, şu mesajı cevaplandırayım. Eyüp abi yanlış bilgi. Ndombele'nin maliyeti sadece kiralık ücreti 5 milyon euro. Geçen seneden bahsediyorsun sen. Geçen seneden bahsediyorsun. Bu sene Ndombele yattı Napoli'de. Doğru düzgün forma giymedi. Hiçbir şey yapmadı. 5 milyon euroya kiralayacaklar Ndombele'yi. Mümkün değil böyle bir şey arkadaşlar. Evet. TikTok'a geçiyoruz. TikTok'ta görüşmek üzere.
Hoşça kalın.